Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Dilberay filminden bahsedeceğim. Hazır mısınız? Rahmetli Dilberay'ı görüp elinden öpmüştüm. Çok iyi, dürüst bir insandı. Filmi izlerken sürekli aklıma geldi. Filmde Dilberay'ın babası rolünde oynayan Ayberk Pekcan oynadığı filmi izlemeden maalesef vefat etti. Allah rahmet eylesin, üzgünüm. Rolünü çok iyi oynamış. Başarılıydı. Filmi iki kısımda anlatacak olursam, birinci kısım resmen bir ameliyattı. Seyirciye tokat gibi sahneler vardı. Çocuk gelinler, kadınlara şiddet, hepsi mevcuttu. Üzücüydü. Yaşanmıştı. İnsanı en çok da derinden etkileyen o oluyor. Filmin ikinci kısmında Büşra Pekin devreye giriyor. Dilberay'ı bence elinden geldiğince çok iyi canlandırmaya çalışmış olmuş da. Filmin görüntü yönetmenliği, senaryosu, yönetmenliği çok üst seviyede değil. Fakat film kötü değil. Bana göre film iyi. İzlenilebilir. Tekrar tekrar izleyebilirim. Filmin müzikleri de iyiydi. Hem bir biyografi hem müzikal film olarak ortalamanın üstündeydi. Benim bu filme puanım on üzerinden yedi. Sizin bu filme puanınız kaçtır? Hepinizi çok seviyor, saygılar diliyorum.